Dik koordinat düzleminde A noktası x ekseni doğrultusunda sola doğru 8 birim, y ekseni doğrultusunda da yukarı doğru 6 birim ötelendikten sonra orijin etrafında saat yönünün tersi yönünde 90 derece döndürüldüğüne tekrar A ile çakışıyormuş. Buna göre A'nın koordinatları çarpımı nedir diyor bize. Şimdi arkadaşlar buraya AB diyelim ve ilk söylediği ötelemeyi yapalım. Sola doğru 8 birim, yukarı doğru 6 birim öteledim. Ve bakın orijin etrafında saatin tersi yönde, yani pozitif yöne 90 derece çevir diyor. Ne olacak? X ile Y yer değiştirecek ve birinin işareti değişiyor. Ve bu işlem yapıldıktan sonra A2 üssü diyelim. Bu tekrar A ve B ile çakışıyormuş. Buradan iki tane denklem geliyor zaten. A eksi B eksi 6'ya eşit ve B de A eksi 8'e eşit. İki tane denklemimiz var. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Bakın burada toplarsak A'lar gidiyor zaten. B'miz buradan eksi 7 geliyor. Yerine koyduğumuzda A'mız da 1 çıkacak. Koordinatlarımızın çarpımı da eksi 7. Yani B şıkkı olacak ilk sorumuzun cevabı. İkinci soruya devam edelim. Dik koordinat düzleminde A noktasının y eşittir mx doğrusuna göre simetriği B'ymiş. B'nin de başka bir y eşittir nx'e göre simetriği x ekseni üstünde, dikkat edin, buymuş. Buna göre m'nin n türünden eşiti nedir diyor bize. Şimdi y eşittir mx'i çizelim ilk önce isterseniz. Bu y eşittir mx olsun. Bu noktanın bakın A'nın buraya göre simetriği B noktasıymış. Burası B. Tamam. Ve bu B'nin de şöyle bir doğru çiziyorum. Yine orijinden geçmesine dikkat ediyorum. Y eşittir nx. Bakın buna göre şöyle biraz kalınlaştıralım kalemi. Buna göre simetriği de burası C'ymiş. Bu da K'ya 0 noktası oldu. Şimdi o zaman bakın bu şekilde iki defa ötelediğimizde bu şekilde bir durum oluyorsa bir kere zaten bunlar birbirine eşit olacak. Bu kesin. Aynı şekilde şuradaki ötelemeler de birbirine eşit. O zaman ben bunu tam ortadan geçirirsem ne renk alalım? Pembe kullanmamışız. Pembeden geçirirsek eğer ya da şu şekilde düşünürsek mesela ben buraya alfa dersem sevgili arkadaşlar buranın da ne olması lazım? 45 artı alfa olması lazım. Pardon, çok özür diliyorum. Tamamı 45 artı alfa olacak. Buranın 45 olması lazım. Çünkü bakın iki defa hani birinci simetri, ikinci simetri. Burası 45 olacak ki tamamı zaten dik koordinat düzlemi olduğu için 90'a doğru dönebilmiş olsun arkadaşlar. Şimdi o zaman biz ne yazabiliriz? M ve N'nin değerlerinden bahsediyor. İlk doğrumuzun eğimi tanjant alfa artı 45. Bu Manisa'ya eşit. Diğeri de tanjant alfa, bu da N'ye eşit. Bunları birbirinden çıkartıyorum. Yani tanjantın fark formülünü kullanacağım. Bakın tanjant 45 artı alfadan alfayı çıkarttığımda ne olacak? Tanjant 45 artı alfa yani M eksi N bölü 1 artı MN. Bu, bakın bunlar giderse bu tan 45 yani 1'e eşit. İçler dışlar çarpımı yaptım. 1 artı MN M eksi N'ye eşit. Şimdi de yapacağımız işlem ne olacak sevgili arkadaşlar? Tabii ki de Bu ifadede M'nin N türünden değeri, yani M'yi bizim bir şekilde yalnız bırakmamız gerekiyor. O zaman M'leri tek tarafa toplayalım. Bakın N'yi buraya attım. 1 artı N oldu. Bu da M parantezinde 1 eksi N oldu. Her iki tarafı 1 eksi N'ye bölersek 1 eksi N'ye M'yi yalnız bırakmış olduk. 1 artı N bölü 1 eksi N, yani sorumuzun da doğru cevabı B seçeneği olmuş oldu. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. A, B, C'nin üçü de pozitif sayılarmış. Dik koordinat düzleminde AX artı BY artı C doğrusunun Y eşittir eksi x'e göre simetriği D'ymiş. Tamam. Burası okey. Aynı şekilde Y eksenine göre simetriği de neymiş? K doğrusuymuş. Y eşittir eksi x'e göre simetri. Yani bütün denklemi bir eksiyle çarpalım ve katsayılar tabii yer değiştirecek. Yani burası eksi bx eksi ay artı c olacak. Ben bunu şöyle yazmak istiyorum. Bx artı ay eksi c eşittir 0 dedim. Tamam mı? Ve bu doğrunun, şu doğru, bakın ana doğrumuz bu. Ana doğrumuz bu. Bunun y eşittir x eksi x'e göre simetriği de, pardon, y eksenine göre simetriği de k'ymış. Yani x'in işaretini değiştirdim. Tamam, bu da k. Burayı da yazdık. D ve K doğrularının x'i kestiği noktalar arası uzaklık buymuş. Y'yi kestiği nokta arası uzaklık da 10 birimmiş. Buna göre A bölü B hangisi olabilir diyor. Şimdi x'i kestiği noktalar için ne yapacağız arkadaşlar? Üstteki denklemde y'ye 0 verirsek ne gelecek? Bunun x'i kestiği nokta C bölü B'ye 0 gelecek. Y'yi kestiği noktada ne gelecek? C bölü A gelecek. Burası tamam. Bu denklem için bakalım. X'i kestiği nokta için y'ye 0 verdim. Ne yaptı? C bölü A yaptı. Y'yi kestiği nokta için de x'e 0 verdiğimde o da eksi C bölü B yaptı. Bunların arasındaki uzaklıkları vermiş. Tabii ki uzaklık olduğu için biz ne yapalım? Hemen mutlak değerden faydalanalım. Buradan devam edeyim. Kalemimi de bir tık kalınlaştırıyorum. Bakın bunların farkları, yani C eksi B'den C eksi A'yı çıkarttığımda 2 yapıyormuş. Burada da C eksi A eksi bu. Yani mesafe olarak baktığımızda burası da 10 yapıyormuş. Tamam, bir payda eşitleyelim ama isterseniz bunları bakın oranlarsak zaten bize A ve B'li bir şey soruyor ya. Şu C'lerin hepsinden kurtulabiliriz bakın. Yani yukarısı 1 bölü B eksi 1 bölü A olacak. Hatta burayı da sadeleştireyim. Burası 1 olsun. Aşağısı da 1 bölü A artı 1 bölü B. 5'e eşit olacak. Bakın sadeleştirmeyi uyguladık. Şimdi payda eşitleyelim. Payda eşitledikten sonra ne oldu burası? A eksi B bölü AB oldu. Ters çevirirsem bu da A artı B olarak yapıldı ve bu da 1 bölü 5'e eşit. Bunlar gitti. İçler dışlar yaptım. 5A eksi 5B A artı B'ye eşit. 4 tane A 6 tane B'ye eşit. Bu 3 ise bu 2 olacak. Demek ki A bölü B de 3 bölü 2 olacak. Yani 3. sorumuzun da doğru cevabı B şıkkıymış diyebiliriz sevgili arkadaşlar.
Dördüncü soruya geldik. Dik koordinat düzleminde OA doğrusu üzerindeki bir hareketli 5 birim aşağı ve OC üzerindeki bir hareketli 11 birim yukarı, 6 birim sol hareketinde B'de karşılaşıyorlarmış. Şimdi bakın şuradan başlayalım. Burası OA değil mi? Bu şekilde gidiyor. Ve şuradan bir yerden adam ne yapıyormuş? Aşağıya doğru 5 birimlik bir hareket ettiğinde buraya geliyormuş. Tamam. Diyor ki dikdörtgenler özdeşmiş. Bunlardan birinin alanı diyor. Dikdörtgeni şuraya çizelim biz şimdilik. Bu kenarına şimdilik A diyelim. O zaman bakın burası da A, burası da A ve burası da A. Süper. Bakın burası demek ki burası 45 derece. O zaman paralellikten bu da 45. Demek ki burası 5. Yani dikdörtgenin uzun kenarı 5 çıktı. Buraya kadar bir problem yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi geldik öbür kısma. Diğerini de şöyle çizelim. OC üzerinde bir doğru var. Bir kişi var. O da ne yapıyor? 11 birim yukarı gidiyormuş. Bakın 11 birim yukarı ve 6 birim sağa. Yani burası 6 birim, burası 6 birim, burası A, burası 11 eksi A, burası da 5. Şimdi bakın şurada bir benzerlik yapılabilir. Ki şuranın tamamının 5 olduğunu biliyoruz. Bakın ne gelmiş? A artı 5'e 5 gelmiş. Bir benzerlik yapalım. A artı 5'e 5 gelmiş. Devam ediyorum. A artı 11'e 11 eksi A gelmiş. A artı 11'e 11 eksi A gelmiş. İçler dışlar yapalım buradan. 5A artı 55 oldu. Devam ediyorum. 11 tane A eksi A kare artı 5A artı 55. Bakın 55'ler gitti. 5A'yı buraya attım. Ne oldu burası? A eksi A kare eşittir 0. A parantezinde 1 eksi A eşittir 0. Demek ki A buradan ne olmak zorunda? 1. Demek ki bakın dikdörtgenin kısa kenarı da 1'miş. O zaman bunun alanında ne olacak arkadaşlar? 5 olarak bulunmuş olacak. Yani sorumuzun doğru cevabı A şıkkında bizleri bekliyormuş. Dik koordinat düzleminde 6'ya 8 noktasının y eşittir AX'e göre simetriği olan nokta neymiş? B'ye 0 A'nın alabileceği pozitif değer nedir diyor. Hemen bir koordinat sistemi çizelim şuraya. Şöyle çizelim. Bir tane noktamız var bizim 6'ya 8. Bakın şöyle yapalım. Bu nokta 6'ya 8 olsun. Bir tane y eşittir AX doğrusu var. Bakın AX doğrusu. Buna göre simetriği şuraya denk geliyormuş. B'ye 0. O zaman bakın buradaki açıların doğal olarak eşit olması lazım. Evet. O zaman benim A dediğim şey şu doğrunun eğimi bakın. Şuradaki doğru açının tanjant değeri. Yani A dediğim şey aslında tanjant alfaya eşit. Şuraya dikkat. Bu doğrunun eğimi tanjant 2 alfaya eşit. Tanjant 2 alfa. Bu da kaça eşit oluyor? Hemen bakalım. Burası 8, burası 6, 4 bölü 3'e eşit. 4 bölü 3'e eşit. Şu 8 ile 6 kısmını aslında silebiliriz artık. Bunu kullandık zaten. Pekala. O zaman hemen formülü yazalım. Tanjant 2 alfa nasıl yazılıyor? 2 tane tanjant alfa bölü 1 eksi tan kare alfa 4 bölü 3. İçler dışarı yapmadan önce bir sadeleştirme yapalım. 2 eksi 2a kare 3 tane a'ya eşit. Hepsini bir yerde toplayalım. 2a kare artı 3a eksi 2 eşittir 0. 2a'ya a Artı 2'ye eksi 1 oldu. Demek ki A buradan ya eksi 2 ya da 1 bölü 2 çıkacak. Bize kim soruluyor? Pozitif soruluyor. Yani sorunun doğru cevabı E şıkkı 1 bölü 2 olacak arkadaşlar. Evet, geldik testteki son sorumuza. Dik koordinat düzleminde bir P A B noktası orijin etrafında saat yönünde 90 derece döndürüldükten sonra elde edilen nokta x ekseni boyunca negatif yönde 7 birim, y ekseni boyunca da pozitif yönde 5 birim ötelenince bu oluyormuş. Şimdi şuradan başlayalım. Bizim noktamız A'ya B. Orijin etrafında saat yönünde, saat yönünde diyor, dikkat edin. Yani y eşittir eksi x gibi, pardon, y eşittir x gibi düşünmeyeceğiz. Saatin tersi yönde, yani atıyorum buradaysa buraya gelecek nokta. Çünkü saat yönü negatif yönde bizim için. Pekala, bunu yaptıktan sonra x ekseni yönünde P üssüydü. P2 üssü diyelim. Negatif yönde 7 birim. Y'de de pardon, pozitif yönde 5 birim ötelendiğinde burası ne oluyormuş aslında bakın. K A'ya 2B oluyormuş. Şimdi bunları eşitleyeceğiz birbirine. A buradan B eksi 7'ye eşit. Yani A eksi B eksi 7. 2 tane B de 5 eksi A'ya eşit. Yani A artı 2B de buradan 5'e eşit. Şimdi şu denklemlere bakarsak arkadaşlar şu şekilde düşünebilirsiniz. Taraf tarafa çıkardığımız zaman zaten 3 tane B 12. B buradan 4. Yerine koyduğumuzda o zaman A da buradan eksi 3 gelecek. Koordinatların çarpımını sorduğu için 4 kere eksi 3'ten eksi 12 olacak arkadaşlar sorumuzun doğru cevabı. Böylelikle test 7'nin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.